Merhaba terazi ve yükselen burcu terazi olan dostlar, 7 ve 13 Ağustos haftasındayız. Evet, bizim için önemli bir hafta, sizin için özellikle Venüs yönetici gezegeniniz ve Venüs Aslan Burcu'nda retro ve Venüs'ün bu hafta çok önemli açıları var sevgili teraziler. Özellikle ilişkilerinizle ilgili konular daha çok gündeminizde olacak. İlişkilerle ilgili bir takım çözülmesi gereken eğer konularınız varsa bu hafta çok da bazı şeylerin üzerine gitmemenizi tavsiye ederek başlamak istiyorum. Evet, haftanın ilk 3 günü biraz sert açıların olduğu bir dönem olacak. Çünkü Venüs'ün Uranüs'te bir karesi var. Venüs'ün durumu çok özel. Aslan Burcu'nda ve retro. Dolayısıyla da Uranüsyen açılarla birlikte de ilişkilerde bir takım krizler, beklenmedik işte bitişler veya ani yön değişimleri hayatımıza getirebilir. Yine diğer yandan Venüs'ün parayla da ilişkisi olduğu için kadınlarla ve tüm toplumsal ve sosyal ilişkileriniz, özellikle sosyal alanınız da çok güçlü görünüyor sevgili terazi burçları. Arkadaşlar, ekip çalışmaları, toplu yapılan bir takım mesela aktiviteler diyelim. Bunlar sizin için çok daha önemli olacak. Çünkü Venüs, Güneş bu hafta boyunca aslında tam olarak 13'ünde pazar günü kavuşacak ama Güneş de kavuşuma doğru gidiyor. Evet, sosyal ilişkileriniz, özel ilişkileriniz, çocukları olanlar için çocukları, iş ve özel mesela toplu organizasyonlar, katılımlar gibi davetler, mesela seyahatler olabilir. Bu alanlarda önemli gelişmeleri hayatınıza taşıyabilir. Haftanın ilk 3 günü Ay Boğa burcunda olacak. Özellikle finansal konuları daha çok gündeminize taşıyacaktır. Ve bu Uranüs'ün Venüs'le işte haftanın ilk günü yine Güneş'in de yine Uranüs'le Jüpiter'le bir dik açısı var. Hepsi para kazanmak, maddi gücünü toparlamak, biraz böyle kendini daha iyi ifade etmek, ortaya koymak, hani ayakta kalabilmek için ne yapabilirim daha gibi düşünceleri, konuları daha çok gündeminize taşıyacaktır. Çünkü orada bir dediğim gibi Jüpiter ve Güneş'in açısı var ve bu bir özgüven aslında getirir genellikle ve bu özgüvenle kişi önemli adımlar atabilir. Cesareti biraz böyle sınırlarını aşabilir. O yüzden işte bankalar, finansal konular, ödemeler, krediler, borçlar gibi alanlarda bir takım girişimleri olan veya böyle niyetiniz, fikirleri olan teraziler özellikle bu haftanın ilk 3 gününde daha dikkatli ve daha temkinli olmanızı tavsiye ediyorum. Diğer yandan çarşamba günü daha olumlu bir gelişme bekleyebiliriz. Mesela hemen şöyle haritama bakıyorum. Evet, tam olarak Perşembe günü ayın 10'unda kesinleşen Bir Merkür-Jüpiter üçgenimiz var. Eğer ki önemli işleriniz bu anlamda biraz önce saymış olduğum gibi varsa Perşembe gününü kullanmanızı tavsiye ederim. Diğer yandan Perşembe gününden itibaren ay artık İkizler Burcu'nda olacak. Perşembe, Cuma, Cumartesi'nin ilk saatlerine kadar sosyal aktiviteler, gezi, seyahatler, bir tatil olabilir, eğitim, öğrenim, hukuki süreçler gibi dış ülkeler ve ticari konular ki burada ticaret de teraziler için aslında önem taşıyacak. Bir ticari kuruluşu olan, ithalat, ihracat yapan bir mesela şirket sahibi, bir yönetici, bir CEO vesaire gibi yönetim dalında bulunan bir kişiyseniz daha verimli olacağını söyleyebilirim. Özellikle Perşembe, Cuma arası burayı değerlendirebilirsiniz. Şimdi hafta sonuna geldiğimizde çok özel bir hafta sonu yaşayacağız değerli teraziler. Artık Ay Yengeç Burcu'na geçecek. Tüm teraziler için tabii önemli ve diğer öncü burçlar için de önemli olacaktır. Çünkü pazar günü Güneş Venüs'le retro, Aslan Burcu'ndaki retro Venüs Güneş'le kavuşuyor. Ve bu çok önemli bir kavuşum. Güneş'in seyahat ettiği hani 8-8,5 yıllık süreçleri bir tamamlayan, bir yeni bir evre başlatan, yeni bir başlangıç, geçmişle bağ kurmak gibi özel bazı durumları getirebilir. Yine hayatınızın mesela merkezinde olan kariyer, işle ilgili bağlantılar, daha güçlü olmak, yeni adımlar atmak, yeni serüvenlere başlamak, bazı fikir ve projelerinizi belki arkadaşlarınızla yeni etkinlikler düzenleyerek diyelim ki hayata geçirmek için kendinize yeni bir yol haritası belirlemek için yeni bir sürecin başlangıcı olarak değerlendirebilirsiniz. Ve hafta sonu ayın da yengeçte olması dolayısıyla yani cumartesi ve pazar gelecek hafta burada daha nasıl diyelim ciddi adımlar atabilir, daha kararlı olabilirsiniz. Aile üyelerine de bunu açabilir ve belki biraz aileyle de paylaşarak önünüzdeki süreci belirleyici kararlar alabilirsiniz sevgili teraziler. Evet, hepimiz için önemli olan bir Uranüs'ün Venüs'te olan karesi genellikle para piyasalarını, dünya genelindeki finans konularını, metalleri, altın ve diğer değerli madenleri etkileyecek durumlar geliştirecektir. Bir öte yandan bu bir süreç tabii ki doğayla ilgili konular içinde önemli bazı işaretler getiriyor olabilir. Burada sizin için şöyle bir şey söyleyebilirim değerli teraziler. Sosyal ilişkilerinizin alanında böyle ani fırtınalar, beyin fırtınaları yapabilirsiniz. Hayatınıza yeni katacağınız ekip arkadaşlarıyla belki sosyal bir sorumluluk projesi olabilir ya da özel hayatınızı, kariyer ve statüyle ilgili konularda Kendinizi ilerletmek için bir fırsat olarak da düşünebilirsiniz. Evet, tekrar hatırlatalım. Uranüs-Venüs karesi ilişkilere dikkat diyelim. Kendinize iyi bakın, mutlu bir hafta diliyorum.